أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته الرسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من الظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجينا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, <clears throat> Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Aziz kardeşlerim, okumuş olduğum ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri şöyle buyurmaktadır. Ve huve odur ellezî yeteveffâkum sizi öldüren, billeyli geceleyin ve ya'lemu bilen ma cerahtum ne kazandığınızı bin nehari gündüz. Thumma sonra yeb'athukum sizi dirilten fihi onda liyufda tamamlanıncaya kadar ecelun bir ecel musamma belirlenmiş bir ecel. Thumma sonra ileyhi o yalnız onadır merciukum dönüşünüz. Thumma ardında yunebbiukum haber verecektir bima şeyleri kuntum size. Ta'melune yapmakta olduğunuz şeyleri. Sizi geceleyin öldüren ve gündüz ne kazandığınızı bilen, sonra belirlenmiş bir ecel tamamlanıncaya kadar sizi onda dirilten odur. Sonra dönüşünüz yalnız onadır. Ardında yapmakta olduğunuz şeyleri size haber verecektir. Ve huve o kahiru, o hakir, o kahir olandır. Fevka üzerinde ibadihi kulları ve yursilu gönderiyor ki aleykum üzerinize hafazaten koruyucular. Hatta nihayet ize zaman caet gelip çattığı ahadekum birinize el mevtu ölüm tevaffethu onun ruhunu alırlar rusulena elçilerimiz. Ve hum onlar la yufarritune kusur etmezler. <clears throat> O kulları üzerinde kahir olandır. Üzerinize koruyucular gönderiyor ki nihayet bize birbirinize ölüm gelip çattığı zaman elçilerimiz onun ruhunu alırlar. Onlar kusur etmezler. Thumme sonra ruddu döndürülürler ila olan ilallahi Allah'a mevlahum mevlaları olan Allah'a hakka hakkı gerçek olan. Ela dikkat edin lehu onundur. El hukmu hüküm yalnız onundur. Ve huve o esra'u en suratlisidir. El hasibine hesap görenlerin. Sonra gerçek mevlaları olan Allah'a döndürülürler. Dikkat edin hüküm yalnız onundur ve o hesap görenlerin en suratlisidir.
Kul de ki men kim yuneccikum sizi kurtarır. Nerede? Min zulümati karanlıklardan. Neyin karanlığından? El barri karanın. Daha vel bahri denizin. Ted'unehu dua ettiğinizde tedarruan yalvararak ve hufiye gizli olarak leyin andolsun encana bizi kurtarırsan min hâzihi bundan lenekunenne olacağız şakirin şükredenlerden, mine şakirin şükredenlerden olacağız. De ki bizi bundan kurtarırsan andolsun şükredenlerden olacağız. Gizli ve yalvararak dua ettiğinizde karanın ve denizin karanlıklarında sizi kim kurtarır? Kul de ki Allahu Allah'tır. Yuneccikum sizi kurtaran minha ondan ve min kulli her türlü kerbin sıkıntıdan thumme sonra entum siz tüşrikun şirk koşarsınız. De ki ondan ve her türlü sıkıntıdan sizi kurtaran Allah'tır. Sonra da siz şirk koşarsınız. Kul de ki huve o kadiru kadirdir ala en yeb'ase göndermeye aleykum size azaben bir azap min fevkikum üstünüzden ev ya da min tahti altından erculikum ayaklarınızın. Ev veya yelbisekum sizi kıydırıp şiye'an birbirinize ve yuzika tattırmaya ba'dakum kiminizin be'se başkasını ba'de kimine kiminize kiminizin baskısını kiminize. Unzur bak keyfe nasıl nusarrif açıklıyoruz ayati ayetleri leallekum için yefkahune iyice anlamaları için. De ki o size üstünüzden ya da ayaklarınızın altından azap göndermeye ve sizi birbirinize kıydırıp kiminizin başkasını kiminize tattırmaya kadirdir. Bak iyice anlamaları için ayetleri nasıl açıklıyoruz. Ve kazzebe yalanladı bihi onu kavmuke kavmin de ve huve halbuki o el hakku haktır. Kul de ki lestu ben değilim. Aleykum sizin üzerinize bir vekilin vekil değilim.
Kavmin de onu yalanladı, halbuki o haktır. De ki ben sizin üzerinize vekil değilim. Likulli her bir nebe'in haberin müstakarrun kararlaştırılmış bir zamanı vardır. Ve sevfe yakında ta'lemune siz de bileceksiniz. Her bir haberin kararlaştırmış bir zamanı vardır. Yakında siz de bileceksiniz. Ve iz zaman ra'eyte gördüğün ellezine yehudune hakkında dalanları fi ayatina ayetlerimiz fe'arid yüz çevir anhum onlardan hatta kadar yehudu onlar geçinceye kadar. Fi hadisin bir söze gayrihi başka bir söze. Ve imma şayet yunesiyenneke sana unutturursa şeytanu şeytan fela teq'ud oturma ba'de sonra zikra hatırladıktan sonra ma'a ile beraber el kavmil kavm topluluğu zalimin o zalimler topluluğu. Ayetlerimiz hakkında dalanları gördüğün zaman onlar başka bir söze geçinceye kadar onlardan yüz çevir. Şayet şeytan sana unutturursa hatırladıktan sonra o zalimler topluluğu ile beraber oturma. Yukarıdaki ayetler, geçen ayetler bunca belgelere ve kainattaki ilahi kudreti yansıtan delillere rağmen putperest ve inatçı inkarcıların hala Kur'an'ı insan ürünü saymaları kınandı. Peygamberin hemen azap indiren veya inecek azabı geri çeviren bir kudret olmadığı, bütün tasarrufun Allah'a ait bulunduğu açıklandı. Kur'an ayetlerine alaylı bir tavırla dalanlarla beraber oturulmaması emredildi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.